Zigzaklarını falan çekmiyorum. Hani atmıyor ya beni şeye. Bak şimdi olmazsa şöyle bir toparlayayım.
Bugün ekmek
Zigzag.
Bir yandan başlasın istiyorum, bir yandan kalksın istiyorum.
Bir an önce
Ay yok, şimdi iş oldu.
Yurtta mısın?
Yok,
Şimdi ne yapıyorsunuz hocam?
Zigzag.
Çok uzaktı şey Salih abla. Şeyde çalışıyordum. Hmm, ay Sabiha Gökçen'in orada.
Şimdi bir bir makine dikişi toparlıyorum. İki makine dikişi toparlıyorum. Üç, tam dibinden sıkıca kolberi sarıyorum. Anladın mı? Tekrar hafif zikzakla karşıya geçiyorum. Tekrar sıkıca dibinden kolberi sarıyorum. Tekrar hafif zikzak karşıya geçiyorum. Toparlıyorum. Tekrar toparlıyorum.
Çok yorgun geliyor yani. Ayşe abla şimdi bak şurada.
Düz kolber attınız şimdi.
Sonra.